Neredeyiz? Harmancık Yayabaşı köyünün dağlarındayız. Evet. Sağ olsun bizi dünürüm getirdi, gezdirdi buralarını gördük, fotoğraf çektik. Güzel güzel paylaşacağız Facebook'ta. Bak burası ilginç kayalar var. Asar Tepesi'ndeyiz. Asar Tepesi'nin yamaçlarında etrafı seyrediyoruz. Havadan çok güzel. Bu kadar.
Bak buradan kuş uçuyor, niye bozuyorsun sen ya?
İçmesinler. Şuraya da su gelseydi buradan içerdiler. Ama anne de burada bir bunlar var. Buradan içerler. Gördüğünüz gibi.
Bak o çekti.
Hadi sor dedene bakalım şimdi. Al röportaj dedenden. Nereye gelmiş, ne yapmış?
De, dediğini de.
Az önceki dediğime.
Hı hı.
Ne mi yapıyoruz? Biz Umut'la, Fehmi abiyle, Ahmet'le, Recep'le Asar Tepesi'ne gezmeye gittik. Orada dolaştık, ardıç burcu topladık. Mağara gördük. Umut'la beraber fotoğraf çektirdik. Şimdi buradan köye gideceğiz.
Tamam.
Başka bir şey sormak istiyor mu?
İstemiyorum.
Tamam.
Evet, gördüğünüz gibi.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Hangi televizyondan geliyorsun? <laughs>
Hmm. Süt.
Ya başka televizyon. <laughs> Senin mikrofonun da güzelmiş ya.
Tamam, röportaj bitti mi? Evet.
Hadi iyi günler de. <laughs>